Doğa Bilgi Teknolojileri, Teknolojileri olarak kurulduğumuz günden bu yana yazılım sektörüne hizmet veriyoruz. Bu yüzden bilişim sektörü bizim aslında ana ilgi kaynaklarımızdan bir tanesi. Bulut gelişimi kurulduğumuz günden beri sıkı şekilde takip ediyoruz. Çünkü Doğa Bilgi Teknoloji olarak da aslında biz bulut teknolojileri kullanıyoruz. Kendi içimizde kendi sistemlerimizi bulutta tutuyoruz. Bu noktada bize bunun faydaları hem maliyet açısından çok önemli hem de yönetilebilir açıdan çok önemli. Çünkü profesyonel olarak ilgilendiğimiz işi yazılım geliştirmek olduğu için diğer bilişim sektörünün, I T sektörünün getirileriyle çok fazla uğraşmıyoruz. Bunları bulutta tutup ilgili firmalara güvenip kendi işimize daha çok odaklanmış oluyoruz. Bu noktada bulut gelişimi Türkiye'de çok hızlı yayılıyor. Aslında dünyada da çok hızlı yayılıyor. Oranlar hala bizim beklediklerimizden düşük seviyede gidiyor ama önümüzdeki senelerde hızlı bir şekilde daha fazla ivme kazanacağını düşünüyoruz. Biliyorsunuz sanallaştırma teknolojileriyle beraber bulut teknolojileri gelişti. Bununla beraber yeni modeller gelişiyor bulut kullanımında. SaaS bunlardan bir tanesi. Biz de Doğa Teknolojileri olarak hem yaptığımız işlerde, verdiğimiz hizmetlerde hem de aldığımız hizmetlerde bütün bunların nimetlerinden faydalanmaya çalışıyoruz. Öncelikli olarak aslında Doğa Bilgi Teknolojileri SaaS olarak, Software as a Service olarak bir metodu benimsedi ve Logisoft adında olan ürünümüzü, web ürünümüzü SaaS modelinde geliştirmeye başladık. Bu noktada şu çok önemli. Biz tamamen lojistik sektörüne özel uygulamalar geliştiriyoruz. Bunlar paket programlar oluyor, özel projeler oluyor. Ki lojistik sektörü çok dinamik bir sektör olduğu için, lojistik sektöründe hizmet alan firmaların ihtiyaçları çok farklı olduğu için çok sıkı bir çalışma gerektiriyor. Eskiden uygulamayı satarken, uygulama pazarlarken e, uygulamanın maliyetiyle beraber uygulamayı sattıktan sonra hizmeti alan tarafa bir de donanım maliyeti çıkartmak zorunda kalıyorduk. Çünkü bu uygulamayı kullanmak için belli bir donanım parkına ihtiyaç oluyordu. Bu donanım parkı sadece satın almakla da biten bir süreç değil. Donanımı satın almak, bakımını sağlamak, maintenance yapmak, e, lisanslarını takip etmek bir sürü külfet getiriyordu ve çok büyük işletme maliyetleri doğuruyordu. Bu yüzden de belli bir hacmin üzerindeki firmalar daha çok bu tür yazılımları kullanmaya, kurumsallaşmaya çalışıyordu. Ama bu SaaS modeliyle beraber Logisoft e, sektörde bulut tarafında kullanıma, kullandığın kadar öde, kullanacağın kadarını satın al modeline geçtiğinden itibaren artık bütün hedef kitlemiz küçük, orta ve büyük ölçekli firmalar olarak homojen olarak dağıldı.
E, bu noktada şu çok rahat bir şekilde işleme sunulabiliyor. Yani uygulamayı gösteriyorsunuz, tanıtıyorsunuz ve insanlar bugün nasıl internet bankacılığı kullanıyorsa bütün firma çalışanları internet üzerinden sadece internet erişimleri olması yeterli. Kullanıcı adı şifreleriyle, şifreleriyle e, kullandıkları E R P sistemlerine, kullandıkları lojistik sistemlerine bağlanıp işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Ofis bağımlılığı kalmıyor, evinden çalışabiliyor, gittiği tatilden çalışabiliyor. E, sadece internet olması yeterli ve ekstra bunun için bir maliyet sergilemesine gerek kalmıyor. Arka tarafta onun sağlayacağı güvenliği, onun sağlayacağı bakımı, onun sağlayacağı, yapacağı takipleri yapan gerçekten profesyonel firmalar var. Tabi burada şu da çok önemli. Sadece donanımın güçlü olması yetmiyor. Donanımla beraber o donanımın çalışacağı band genişlikleri de çok önemli. Data center'ların verdikleri band genişliklerine şu an sahip olabilecek firma sayısı Türkiye'de çok az. E, bu aslında bazı bir şeyleri konsolide etmekle alakalı. Yani bu işi profesyonel olarak yapan firmalar bütün data center'ı konsolide edip bilgileri pay-, tutuyor elinde. Biz oradan aldığımız hizmetle beraber Logisoft ürününü kullanıcılara veriyoruz ve herkesin aslında kafası bu noktada çok rahat oluyor. Ee, Logisoft web tabanlı bir ürün, e, parametrik bir ürün. Kullanıcılar bu cloud teknolojilerin e, gelişmesiyle beraber internet üzerinden artık kendi aldıkları programları da parametreler sayesinde kendileri değiştirebiliyorlar. Buradaki en büyük sıkıntımız aslında şu. E, bir program satıl, satıldığında veya bir programı satışa çıkardığınızda müşteriyi programa uydurmak zorunda kalıyorduk eskiden. Artık sektör bunu kabul etmiyor. Çünkü herkesin dinamikleri çok farklı. Çok farklı sektör var. Beyaz eşya, gübre, akaryakıt, küçük ev aletleri, aklınıza ne geliyorsa bir sürü sektör lojistik tarafında işlem yapıyor. Ve hepsinin farklı ihtiyaçları, farklı takip seçenekleri oluyor. Logisoft'u aldıktan sonra kullanıcılar, power user dediğimiz daha bilgili kullanıcılar ekranlarını tasarlayabiliyorlar. Ek alanlar ekleyebiliyorlar. Var olan alanları değiştirebiliyorlar. E, bu da tabii yine hem internetin hem bulut teknolojilerinin aslında nimetlerinden biri olarak sayılıyor. Logisoft hedef sektör ve şirketlere aslında düşük maliyetlerle büyük kar oranları sağlıyor. Bu şu demek, e, Logisoft kullanmadığınız zaman e, veya Logisoft gibi bir ürün kullanmadığınız zaman lojistik takibinde yapacağınız işlemlerin hiçbir şekilde ölçemezsiniz, izleyemezsiniz, takip edemezsiniz ve bu bilgiyi gerekli şekilde paylaşamazsınız. Şimdi bu konuyu biraz açacak olursak aslında konu şuraya bağlanıyor. Öncelikli olarak Big Data'ya erişmek denen bir durum var. Bir lojistik firması veya kendi lojistik sekt- kendi lojistik hizmetlerini yönetmek isteyen herhangi bir üretici firma Bu datayı bir yerden paylaşıyor. Artık kimse var olan, hazırda olan bir dijital datayı bir daha bir daha insert etmek, bir daha bir daha birine giriş yaptırmak istemiyor. Bu noktada Logisoft şu an piyasada bulunan bütün ama bütün muhasebe sistemleri, finans sistemleri, E R P'ler, M R P'lerle entegre olarak çalışabiliyor. Entegrasyon modellerinde web servisler, web A P I'ler, F T P'ler kullanılıyor. Burada da bir kriterimiz yok. Bu yüzden öncelikli olarak çok büyük bir dijital bilgi paylaşımı sağlanmış oluyor. Burada kullanıcıları, yani şirket kullanıcılarını mükerrer iş yapmaktan, yanlış girişler yapmaktan kurtarmış oluyoruz. Bu onlara hem zaman kazandırıyor hem risklerini azaltıyor. Diğer taraftan merkezi yönetim sisteminde, lojistik merkezi yönetim sisteminde yüklerin giriş sağlanması, pozisyonların bulunması, bunların maliyetleri tamamen yetkilere özel olarak kontrol edilerek özel raporlarla, kendi rapor tool'larıyla kullanıcılar kendi raporlarını oluşturarak istedikleri şekilde sistemlerini ölçebiliyor ve izleyebiliyor. Bu tabii çok büyük bir Bu tabii çok büyük bir avantaj. Hem şirketler için çok büyük bir avantaj, hem kullanıcılar için çok büyük bir avantaj. Ee, ve bu noktada eskisi gibi, işte eskiden geleneksel yazılım geliştirmelerdeki gibi yüklü geliştirme maliyetleri, yüklü sahip olma maliyetleri yöneticilerin karşısına çıkmamış oluyor. Aslında Logisoft'u konumlandırdığınız pek çok firmanındaki en mutlu insanlar yöneticiler. Çünkü çok hızlı şekilde istedikleri raporlara gerek internet üzerinden, gerek cep telefonları üzerinden, gerek mobil application'lar üzerinden ulaşabiliyorlar. Lojistikte şey çok önemli. Anlık olarak çözüm bulmak çok önemli. Çünkü çok hızlı bir sektör. Yani bir araba rampadan çıkmadığında, bir ürün depodan çıkmadığında veya teslim edilmediğinde bunun çok hızlı şekilde tespit edilebiliyor ve çözülebiliyor olması çok önemli. Ve bu noktada da tabii datanın çok hızlı ilerliyor olması gerekiyor. <clears throat> Logisoft aslında şirketlere bunları sağlamış oluyor. Logisoft datanın yönetilmesi veya datanın raporlanması haricinde içerisinde var olan datayı kullanarak size öngörülü raporlar hazırlıyor. Yani geçmişteki dataya bakarak gelecekteki iş hacminizin, gelecekteki araç kapasitelerinizin nerede artması gerektiğini, gelecekteki e, hangi noktalarda daha fazla yatırım yapmanız gerektiğini burada belirlemiş oluyorsunuz. Bununla beraber olarak yine içerideki dataya bakarak optimizasyonlar çalıştırılabiliyor. Nedir bu optimizasyonlar? İçeride var olan yük havuzunuzun nasıl taşınacağını en optimum şekilde hıza veya maliyete bakarak en uygun hangi araçlarla gönderirseniz, hangi rotadan gönderirseniz daha sizin için sağlıklı bir iş çıkaracağını size söylemiş oluyor. O yüzden aslında e, tamamıyla bir akıllı sistem olarak bakmak gerekiyor. Siz içeriye datayı verdikçe, siz içeriye bilgiyi verdikçe e, Logisoft lojistikle ilgili tüm bilginizi alıp, analiz edip, ölçüp, kontrol ederek yine kontrollü şekilde sizin tekrar istemiş olduğunuz e, diğer bilgi platformlarına, finans sistemlerinize, üretim sistemlerinize e, veya müşterilerinizin veya tedarikçilerinin sistemlerine bir şekilde göndermeyi başarıyor.